Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, at çiftliğinde ata geldik. Şu anda ata bineceğim. İlk defa geldim. Şimdi size oradaki hayvanları göstereceğim. Bakın. Orada ördekler var. Şimdi orada da atlar var. Şimdi e, biz çok mutluyuz. Şimdi e, gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda bekliyorum. Çok heyecanlı.
Everybody stutters one way or the other, so check out my message.
Evet arkadaşlar, şu an
If the scat man can do it, so can you. Everybody's saying that the scat man stutters but does and never stutter when he sings. But what you don't know, I'm gonna tell you right now that the stutter and the scat is the same thing. Yo, I'm the scat man. Where's the scat man? I'm the scat man. Why should we be pleasing any politician heathens who would try to change the seasons if they could? The state of the condition insults my intuition and it only makes me crazy and a heart like wood. Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, brother, so can you. I'm the scat man.
Kardeşten sonra sen biniyorsun, tamam mı? Tamam istiyor bineceğim diyor ama kardeş binsin, sonra da sen binersin.
Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, I don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, so can you. I hear you all ask about the meaning of scat. Well, I'm the professor, and all I can tell you is while you're still sleeping, the saints are still weeping, because things you call dead haven't yet had the chance to be born. I'm the scat man. Where's the scat man? I'm a scat man. Repeat after me. It's a Scooby Ooby Dooby Scooby Dooby melody. I'm the scat man. Sing along with me. It's a Scooby Ooby Dooby Scooby Dooby melody. Yeah, I'm a scat man.
Ah nihayet aşk kapımı araladı. Usul usul yanıma sokulup özüme daldı. Sen daha önceleri kollarında ateşinde, ben nasıl da senden yar böyle habersizdim da.
Hayır sen bilme. Bilme.
O da benim gibi gözü kara belli, serseri deli dolu terelelli.
Ne var?
Bu aşk bizi
Aferin.
ölürüm sana.
Atı var ya, sallanıyor sallanıyor bir türlü. Nasıl biliyor musun? At tak tak tak. Yeter ya ben bir şey.
Beni benden
Bir şey diyeyim mi? Tık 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 yapıyordu. Ben duydum tık tık yapıyordu.
yarim of, çaldın beni.
Çok değişik bir deneyim oldu. Çok heyecanlandım. At bir yere hızlanmaya başladı. Ben kapat.
Teslim oldum sana bile bile, kapıldım yine göz göre göre.
Ah, çok yoruldum. Binmek istedim ama like, like atarlarsa binerim. Like atarsanız tekrar binerim. Yoksa binmem.
Dönüyor, kanım kaynıyor. O da benim gibi gözü kara belli, serserim deli dolu terelelli. Bu aşk bizi yola getirmeli. Ölürüm sana, uf, ölürüm sana.
Ben de video çekmeyeyim. Yemin ederim çok yoruldum.
Yaktın beni hain, tiryakin oldum yarim. Çaldın Benden.
Anne at sevebilir miyim? Atacak. Yoksa çok sinirleniyorum. Korkuyorum. Bana bakma. Bana bakma. Niye yapıyorum? Ay gel. Sinsi sinsi. Arkadaşlar bugün e, atta çok eğlendim. Çok mutluyum. Şimdi başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.